Kaç yaşındasın? Uzan lütfen. 17 yaşındasın. Ben sana hiçbir şey yapmam. <laughs> Kızım hapse mi gireyim, ne yapayım yani? Kaldır aynanı, bak kendine. Nedir problem? Hasta neyi görmek istemiyor? Çene. Olmaz. 18 yaşından küçük kişiye yasak, estetik olmaz. Çok güzelsin bu arada, bir şeye ihtiyacın yok ki, fıstık gibisin. Böyle seni çok kötü gösteren bir şey olsa, sosyal hayatında çok önemli olsa falan, ya hadi falan diyeceğim de liseye mi gidiyorsun bu arada? Lise 4'e geçti mi? Lise 4'e mi geçti? Ya düşünsene lisedesin ama estetiklisin. Arkadaşlarının arasında falan filan, buramda dolgu var, benim buramda şu var falan filan. Hoş değil. Seni çok seviyorum aşkım, çok tatlısın. Ama boş ver, daha zamanı değil. Tamam. Gerçekten çok güzel. Yani hattın falan iyi, bir sıkıntı yok. Yok, yapmıyoruz. <laughs> Şaşırdı, evet. Biz yasalara ve kurallara uygun çalışırız. Ne olan? <laughs> 18 yaş altı birine mesela hep dolgusu istesen asla öyle bir şey yok. Sen lisede gidip de böyle dudaklarınla gezemezsin. Orada Gökhan Hoca yaptı bunu falan diyemezsin. Yok öyle bir şey. Seni çok seviyorum. Seni gördüğüme çok sevindim. Tatlısın. Tabii ki de mutlu olurum. Fotoğraf konusunda ben de şeyimdir. Güzel çıkmalıyız. Gel kız hadi.